8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadın hakları açısından önemli bir gün. Bugün hem dünyada hem de ülkemizde kadınların karşı karşıya kaldığı sorunlar oldukça büyük. Bugün ülkemizde ardı ardına kesilmeyen kadına yönelik şiddet ve kadına yönelik cinayetlerin olması üzüntü verici. Bugün ülkemizde her üç kadından ikisinin işsiz olması üzüntü verici. Bugün ülkemizde çalışma hayatında ücret eşitsizliği ve fırsat eşitsizliğinin olması üzüntü verici. Bugün ülkemizde çocuk yaşta gelin edilen kızlarımızın olması üzüntü verici. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bir ülkenin inşasında erkekler kadar kadınlar da önemlidir. Kadınlarımızın toplumda birey olarak var olduğu, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin kaldırıldığı, kadına yönelik ayrımcılığın ve her türlü şiddetin önlendiği bir Türkiye istiyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.